Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Benim adım Suphi. Yanımda da Mehmet Ali kuzenim oturuyor. Ben size Five Nights at Freddy's en korkunç 4'ü göstereceğim. Daha önce çektiğimiz videolar da var. Gangstar 4, Minecraft <clears throat> 11.1, Asphalt 8'i de çekmiştik. <clears throat> Şimdi size FNAF 4'ü göstereceğim. Yani Five Nights at Freddy's 4. Error ver diyor. İkinci gecedeyiz arkadaşlar. Bir çok korkunçtu.
Bir tane daha video çekmiştik.
İki kez yendik. Chucky'nin pastası yedi bizi birincide. Oraya ben mi koştum?
Hmm.
Arkadaşlar şu anda biz çok korkuyoruz. Ben ve Mehmet Ali değil mi?
Evet.
Öncekinde Chucky yedi bizi. Bu sefer Foxy yemesi dilekleriyle.
Bu öbür videoyu belki atarız.
Öbür videoyu sildik. Arkadaşlar daha gece 12 başlıyorlar saldırıya. Biz nasıl yeneceğimizi bilmiyoruz bizzat. Bu ne arkadaşlar? Bu ne? Arkadaşlar bu neydi ya?
Odun bokuma karıştı.
Ölüyorduk arkadaşlar. Gece 2 o kadar zorsa biz artık bir şey demiyoruz arkadaşlar. Lütfen like atın. Bu ölme boşuna mıydı? <laughs> Arkadaşlar bu kadar korkunçluk boşuna mıydı? Lütfen like atın arkadaşlar. Ölüyoruz biz burada ya.
Vani mi lan o?
Görüşürüz arkadaşlar.
Bu kadar.